Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık açma tarifi paylaşıyorum. Öncelikle yoğurma kabımıza bir paket yaş maya, iki su bardağı ılık süt ve üç çorba kaşığı şekeri alıp maya eriyinceye kadar karıştıralım. Devamında bir su bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta akı, bir şişe soda, iki yüz milim bu arada ölçüm, bir tatlı kaşığı mahlep, mahlebi büyük marketlerde bulabilirsiniz, bir baharat türüdür. Ve iki tatlı kaşığı da tuzu ilave edip karıştıralım. Malzemeleri karıştırdıktan sonra unumuzu yavaş yavaş ilave etmeye başlayalım. Yaklaşık sekiz dokuz su bardağı un alıyor. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. O yüzden tam bir ölçü vermeyelim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. İyice yoğurmamız çok önemli. Tamamen yoğurduğumuzda elimize yapışmadığında en az beş dakika daha yoğurmaya devam edelim. Sonrasında üzerini kapatalım, mayalandıralım. bir saat kadar mayalandırdığım hamurumu şekil vermek üzere alıyorum. Mandalina büyüklüğünde parçalar kopartalım. Ee, bu arada yumuşamış margarin gerekiyor. Margarin ya da tereyağı kullanacağız. yüz gram kadar kullandım ben. Oda ısısında daha önceden çıkardığım margarini. E, mandalina büyüklüğünde kopardığım parçayı elimle açıyorum. Bir çay kaşığı kadar margarini hamurun her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Devamında silindir şeklinde hamurumuzu sarıp simit şeklinde kıvırıyoruz ve ucunu birleştirelim. Yine aynı şekilde iyice görmeniz için tekrarlıyorum. Mandalina büyüklüğünde kopardım. Elimle açabildiğim kadar açtım. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar ama bu işlemi elinizle yaparsanız daha rahat sürersiniz. Her yerine yayalım. Sonra silindir şeklinde sarıp simit gibi kıvırıyoruz. Şekil veriyoruz ve uçlarını iyi birleştirmeye dikkat edelim. Hamurumun tamamına şekil verdim arkadaşlar. Toplamda iki tepsi açmamız çıkıyor bu ölçülerle. Eğer uç kısımlarında birleştirdiğimiz kısımlarda açılmalar varsa tekrardan yapıştıralım, birleştirelim. iki adet daha önceden ayırdığımız yumurta sarısını üzerlerine sürelim ve yirmi dakika kadar da tepside mayalanmak üzere bırakalım. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz mayalandırdıktan sonra. Yaklaşık yirmi beş otuz dakika gibi bir sürede pişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim açmalarım pişti. Gayet iştah açıcı, kesinlikle deneyebilirsiniz. Misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Tereddüt etmeden bu tarifi deneyebilirsiniz. Videolarımı buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar.
Size şimdi yumuşaklığını da gösteriyorum. Gayet yumuşacık, pamuk gibi bir açma tarifi. Yani bu açmayı denedikten sonra dışarıdan açma yemek istemeyeceksiniz, emin olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.